Herkese merhabalar, Edge T V hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Alanyaspor kariyerimizin altıncı bölümüne karşınızdayım. Gördüğünüz gibi tarih bir Ocak iki bin yirmi bir, yani ana transfer dönemine gerçek hayatta olduğu gibi ulaşmış olduk altıncı bölümümüzde. Kaldığımız bu şekilde bariz gözüken eksiklerimiz, sağ orta sahamızda eksiklerimiz var. Onun dışında ne kısımlarda eksiklerimiz var? M D O'da eksiklerimiz var, stoperde güçsüzlüklerimiz var. Burada da takviye düşünüyorum ve gördüğünüz gibi bütçem de on milyona kadar çıktı. Sağ olsun başkanıma ilettim. Ee, bütçe sıkıntım var dedim. Başkanımız da bizi kırmadı sağ olsun kendisi. doksan iki beceri reytingi menajer puanına ulaştık. Bundan dolayı dedi ki teşekkür ederim dedi bu güzel yönetim için dedi. Daha sana güveniyorum dedi ve bize on milyon euroluk güzel bir, e, şey bütçe sağladı. Ve bunun sayesinde güzel transfer yapmayı planlıyorum. Sizlere fazla sıkmadan hemencik, e, göstereceğim kimden almak istediğimi. Stopere gerçek hayatta da ta-, taraflı tarafsız herkesin sevdiği tecrübeli stoper. Oyunda da denedim. Potansiyeli de bayağı yükseliyor. Dinamik potansiyeli falan. Domagoj Vida. Onun da, e, şöyle yedi milyon değeri var. Onu almayı düşünüyorum. Tüm takımlardan, üç büyüklerden transfer etmeyi düşünüyorum. Stoperi öyle halledeceğim. M D O'ya, e, şu an Donk'u düşünüyorum. Ray Donk. O da iki üç milyon değeri var. O tecrübe ismi de Siopis yerine fazla sevmiyorum Siopis. Onu getirmeyi düşünüyorum. Ve sağ orta saha eksikliğini de Fenerbahçe'den sağ kanat yapıp onu Ferdi Kadıoğlu'na oynatmayı düşünüyorum. Onda dört milyon civarı bir değeri var. Transferlerimiz bu yönde olacak. Ve şu an, e, elimizden gel-, gelen tüm şeyleri yapacağız. Davinson satabilirsek Davinson yerine de güzel isimle almayı planlıyorum. Ve ilk önce ama stopere sağlamlık getirelim ki gol yemeyelim diyoruz. Ve Domagoj Vida'yı bölümümüzü hemen alacağız. Ama almadan önce abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda daha fazla kariyer isterseniz belirtmeyi, ne kariyer isterseniz belirtmeyi unutmayınız. Ve Domagoj Vida'ya bakalım alabilecek miyiz? Tüm takımlardan, üç büyüklerden transfer yapacağım. Ve Domagoj Vida ilk transferimiz aramızda. Ve gö-, gördüğünüz gibi büyük bir transfer yaptık. Ve doksan üç menajer puanı. Takım bize güvendi. Takımımızdakiler bize güvendi. Ve Domagoj Vida'yı bu takıma getirmiş bulunmaktayız. Vida, sen üzülme. Belki bir takımdan gittin ama diğer takım, diğer takım kazandın. Sen cidden başarılı olacaksın takımda. Evet. Ben beklemeyi fazla sevmem ama biraz bekleyelim, teklif var mı yok mu onlara göz atayım. Ardından sizle, sizlerle bir tane daha transferi bağlayacağız. Kadıoğlu transferini yapalım diyorum. Ne diyorsunuz? Onu sol orta sahaya alabilirim ya da sağ orta sahaya alabilirim ya da bir şekilde hallederim. dört buçuk alabilirsin falan diyor. dört buçuk beş. Gayet iyi bizim için. Şöyle yapalım.
Evet. Ferdi Kadıoğlu da aramızda olacak. Hemen şuradan onu sağ orta saha yapmaya çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyiz onu sağ orta saha arkadaşımızı sağ orta saha. Zaten direkt oynuyor. Fazla bir şey istemiyor ama ben yine de onu sağ orta saha deneyebilirim. Onu halledeceğiz. Bütçemiz biraz azaldı. Ee, oyuncu satabilecek miyiz bakalım. Mustafa Pekten satılmış. Satan oyuncularla çünkü Donk'u da alıp transfer döneminde biraz daha güzel şeyler yapmak istiyorum. Bölümümüzün ilk maçı birazdan bizimle olacak. İlk maç kupa maçı ve bizim parasal açıdan ma- maç alırsak parasal açıdan yükselebileceğimiz maç ve Donk'u da aramıza katabiliriz. Bu yüzden hemen Donk'u da almak adına bu maçı oynamak istiyorum. Kadromuz gördüğünüz gibi bu şekilde. Şöyle Ferdi'yi de koyduk. Yeni transferlerimizi koyduk. Yedeklerimiz fazla iyi değil ama onları da halledeceğiz. Yedek oyuncular alacağız. O zaman fazla konuşmadan hemen bu maça geçelim.
E A T V.
Evet, bölümümüzün ilk maçında deplasmanda son on altı turunun ilk maçında Hatayspor'a karşı maç yapıyoruz.
Well, just the sort of weather the fans were hoping for this evening. It's absolutely ideal. I'm Derek Ray here on the commentary position, joined by Lee Dixon to help me describe all the action.
Hatayspor deplasmanı çok riskli bir maç. Umarım yıldızı, yeni aldığımız yıldızlara da güveniyoruz. Umarım maçı alacağız.
And coming up is action from the first leg in the round of sixteen.
Bir de ilk maçında Wirtz ilk maçında hay çocuklar bize güçlerinizi gösterin.
This ought to be a fantastic watch, Lee.
Going into the second leg.
A D M'ye, Salih'ten A D M'ye mükemmel bir ara pas.
Hopefully, I'm wrong.
A D M koşu yapma.
He's in with a chance.
A D M karşı karşıya. A D M şaşırtmadı.
That is top-notch goalkeeping.
Gene her zaman olduğu gibi ayağından fazla açtı ve karşı karşıya
He had to reach in with his hand.
Yeah, it's all about...
kaçırdı.
An attack full of promise. Can he finish? Oh, he's fired it off the frame of the goal, Lee.
Gol yiyorduk fakat yemedik. Az, yani az kalmıştı.
Well, he's hit the woodwork. Quite frankly, he's got to score a goal there.
Kıl payıyla gol yemeden engeldik. Tomo gol A D M'e doğru. A D M verdi Ferdi Kadıoğlu. Ferdi.
And teammates to play it to.
Ferdi. Ferdi ilerledi. Ferdi ortasını açtı. Bir vurdu, gol. Ferdi Kadıoğlu ilk maçında asistini yapıyor. Onu aldık, ona güvendik ve asistini yaptı Ferdi Kadıoğlu. Vida ve Ferdi performanslarını şimdiden sergilediler ve Wirtz'in şahane golü burada gördüğünüz üzere Ferdi ilerledi.
Well, here's the replay, and it's a great driven ball in. And then the sheer power of the strike, really impressive.
Verdi şık bir pas ve ardından şık dokunuşla Wirtz golü buluyor.
It's a thunderbolt.
one nil then.
Tebrikler çocuklar.
Santos.
Oradan on dört numara Santos'un hatası.
And successfully cut out.
Wirtz ilerliyor. Wirtz iki bulabilir mi? Wirtz'e penaltı. Hocam penaltı.
Really poor timing, and some will argue that he was asking for a yellow card.
Ben free kick falan kabul etmem. Penaltı isterim. Penaltıyı da kim attırsam? E, A D mi attırsam?
We've barely got started and already a yellow card.
Yalnız tecrübesi yok. Kim atar penaltıyı?
Now, will that be potentially problematic for player and official?
Penaltı yok. Tam penaltı şeyinin ucunda kalmış.
Well, it will be, because the player's on the tightrope now.
Sol ayak yok mu takımda?
He's now thinking about everything that goes in front of him.
Hakikaten atamıyorum demiştim size. Ama çağıracağım ya.
Buradan bir de deneyeyim şunu.
And he read it well defensively.
Hareketi olmadı.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Sol bekimiz değil, sağ bekimiz değil. Kanatlarımız desem uçuyor. Mükemmel bir kadro oluşturup şampiyonluk adayı bile diyebiliriz.
They need to get bodies back.
A D M geldi. A D M pasını verdi. Davidson, Davidson sağ ayak.
It might be. Oh, a smart stop.
Davidson yapma be güzelim.
And the referee has given the corner.
Kaçırma bunları.
So maybe scope here for them to add to their lead.
Davidson kullansın bakalım. Davidson ortasını açtı.
Now the delivery, not to be this time.
Vida var orada. Vida kafayı maalesef vuramadı. Bir kontra gelir mi onlardan, gelmesin. Sürpriz baş, başaramadı.
Adama Traore.
Adama Traore. Gvardiol hadi oğlum. Gvardiol. Mükemmel bir kaleci.
Oh, that's a really good authoritative tackle.
Aferin Gvardiol. Faul yok. Pasını verdi. A D M, A D M pasını verdi. Ferdi. Ferdi. Ferdi vurdu.
Takes the shot! And a fine stop.
Kaleci. Orada saçma oldu vurmam ama yapacak bir şey yok.
Well, he's given a corner, the referee.
Hemen ortalarını açtılar. A D M kafayı vuramadı. Salih orada yetişemedi.
Quite simply, not clinical enough with the header, Lee.
Ve maalesef out'a gitti top.
Well, headers are always difficult.
A D M. A D M pasını verdi. Wirtz'e doğru mükemmel bir pas.
Beautifully weighted ball.
Son dakikalarda gol gelir mi? İlk yarının son dakikaları. Wirtz. Wirtz çekti. Wirtz. Wirtz vuramadı. Davidson geldi top. Davidson vurdu.
Take.
Davidson vurdu ve gol! İlk yarının son dakikasında Davidson. Hocam ben kendimi kanıtlamak istiyorum hocam. Beni satmayın hocam diyor. Ama Davidson'cum kader ne gösterir bilemeyiz. Artık teklif gelirse makul bir teklif satabiliriz.
And there it is.
Ferdi. Ferdi. Ferdi pasını verdi mükemmel bir şekilde A D M'ye.
Karim Adeyemi. In with a chance.
A D M topu aldı. Ferdi'nin ikinci asist mi olacak bu?
Can he convert?
A D M vurdu. Gol! A D M ikinci golünü atıyor. Ferdi. Pardon, birinci gol. Evet evet. A D M'nin bir golü, Wirtz'in bir golü ve Davidson bir golü var. Ve Ferdi Kadıoğlu ilk maçında resmen şov yaparak iki asist yapıyor.
Well, here's the replay, and it's a lovely quick counter-attack that sets up the chance.
Bu çocuk çok canlar yakacak. İki asist yapan Ferdi Kadıoğlu.
And when he gets through to the keeper, he just smashes it past him and gives him no chance to think.
Sağ orta sahamız mükemmel. Santraforumuz mükemmel. M O M O'ya laf yok.
A lovely finish.
Stoperlerimiz, beklerimiz gayet güzel. Tek sıkıntımız bir M D almamız gerekebilir. Bir de orta saha almamız gerekebilir.
This is looking threatening. Targets available.
Bir daha engelleyebilecek mi?
Cross comes in.
Orada Gvardiol.
Well, the danger is still there.
Bir daha içeride.
And a goal here!
Ama maalesef gol yiyoruz.
There it is!
Sağlık olsun, bir golden zarar gelmez ama biz acımayacağız onlara.
They've done it! No shortage of goals in this match.
Sinirlendik ve gol atacağız.
three one. Behind them. Great chance with that header, but he sent it wide of the post.
İki yiyorduk az kalsın ya. Dikkatli olsanız çocuklar.
Well, it's quite...
And the cross not quite imaginative enough.
Defansımız çok sağlamlaştı. Artık gol yemek yok.
It's opening up for them. Oh, that's a well-timed pass.
Aradan çok iyi kaçtı. Tam bunu defansımız sağlamlaştı derken aradan çok kötü kaçtılar.
Oh, and it goes! Another goal! And I'll tell you what, the impossible is becoming quite possible.
Ben bir ikinci maçı simüle etmeyi düşünüyorum. Şu an onu bile düşünemiyorum. O. Haydi oğlum.
Adama Traore. Can he take advantage?
Hayır.
You won't see many better saves than that.
Aferin Buffon. Bir tane kurtar, bir tane kurtar.
Gigi Buffon.
G G Buffon.
The noise is great. Can the players react to that? Can they equalise?
Çok kötü geliyorlar. Üçüncü gol dersek cidden yıkılırım.
Adama Traore. Oh, skipping away.
Sıfırdan depansını üç sıfır yaptılar.
Traore with it. Can he convert?
Bir daha müdahalesini yapamadı fakat Buffon kurtardı.
Well, this might be their final opportunity to draw level.
Gol demek istemiyorum sadece. Kaçıncı korner oldu hocam, yeter.
And over comes the corner. Well, a bit short with the clearance.
Çok kötü geliyorlar. Ne yapacağımı bilemedim şu anda. Gol yemek istemiyorum.
Might really be able to trouble them here.
Penaltı yaptırtmak istiyorlar resmen. Orada mükemmelsin Steven Caulker. Caulker.
It has to be. And still danger here.
Kaleci Buffon sonrasında ve hemen sağ ucuna verdiler. Bir kontra gelir mi Davidson ile?
Threat over for now, it seems.
Davidson. Davidson basıyor.
Well, you have to say, goalkeeping at its best, Derek.
Davidson kontra için geliyor. Davidson çıldırdı.
It really was perfect positioning and a really good save, wasn't it?
Son, ölümüne basıyor Davidson. Davidson ortasını açtı.
Can he finish them off?
Ferdi vurdu. Gol! Ferdi Kadıoğlu'ndan müthiş bir performans. Ferdi Kadıoğlu bu maç iki asist bir golle resmen şov yapıyor.
To endear yourself to those fans.
Bu çocuğu iyi kalmışız diyorum. İlk maçından kendini kanıtlıyor ve gördüğünüz gibi bizim çocuklar çıldırıyor.
Well, here's the replay. It's a lovely quick counter-attack that sets up the chance.
Evet. Şovlarını yaptılar yine.
And then it's a good...
We'll have two additional minutes.
Son sen de şovunu yap bakalım. Sen de bakalım forma yarışında tutunabilecek misin Ferdi Kadıoğlu'yla? Hadi asist yap bari.
That's not a bad ball.
Bak. Hocam. Penaltı yok mu son dakikalarda? Neyse sağlık olsun. Ferdi penaltıya gerek yok dedi. Ben atacağım attım dedi. Ve ha, ha, son on altıda ilk turda Hatayspor deplasmanında dört iki yeniyoruz.
And the referee blows his whistle. That is the end of the...
Bence bir dahaki maçı e, iç sahamızda O D I için simüle edebiliriz. Gayet güzel bir şey. Performanslarını çok beğendim. Tüm takımımı canı gönülden tebrik ederim. Şöyle güzel bir röportaj yapalım mutlulukla. Yüzümdeki gülümseyi siz de görüyorsunuzdur.
Just a moment of your time.
Yeni bir takıma alışmak kolay değil video için. Bir maçta onu yargılayamayız. Ve onu bu yüzden takıma aldım Ferdi Kadıoğlu'na. İyi bir konumda izliyoruz ve herkes çok mutlu.
Thank you.
Onlar için de takımlarını ayırmak mutlu değil. Mutlu değiller, takımlarını ayrıldılar çünkü. Fakat ona rağmen gösterdikleri bu güzel performans için onları ayakta alkışlarım. yetmiş beş rating, otuz dört yaşında, bir sekiz yüz. O güzel. Ama maalesef Donk bu sezon alamıyoruz. Donk bu sezon gelemiyor. O zaman işte farklı bir isim bulmamız gerekecek. Maalesef farklı bir isim bulmamız gerekecek. Bir dahaki sezon gelecek Donk. Donk bir dahaki sezon gelecek ama bize şimdi adam lazım. Onu ne yapacağız? O işi ne yapacağız? Donk işi o zaman yattı arkadaşlar. Orta sahada bir de Galatasaray'dan bir transfer yapalım. Galatasaray'da kardeşlerimize sevinsinler istiyorum. O yüzden aa neyse tamam, sıkıntı yok. Donk'u zaten ara transferde istemiyorduk oyuncu almak.
Neyse o zaman ben hemen bir e, son durumları toparlayayım. Bütçemi arttırayım biraz. Ve ardından sizlerle M D O almak için uğraşalım. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bütçemizi toparlamaya çalışıyoruz. M D O adayları bulamadım şu anda. Ama takımımız şu an çok yorgun, bilmiyorum. Galatasaray'a karşı bir derbi var. Bu maçı almaya çalışacağız. Umarım maçı alırız diyorum.
On what is an ideal night for football, you've got to say.
Evet. Alanya'da karlı bir hava.
A warm welcome from me, Derek Ray.
Antalya'da.
I'm joined for commentary by the former Arsenal and England defender, Lee Dixon.
Çok garip bir durum. Ama biz bu maça güveniyoruz. Oyuncularım çok yorgun. O yüzden bir iddiam yok.
And Turkish Superliga action is what's on the menu today.
Fakat maçı almaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar rahat yapmaya çalışacağız.
And what a game. And it's a quality pass.
Bir ortasını açtı.
Played towards the back.
A D M vurdu. A D M vurdu. Dakika altı. Oyuncularım çok yorgun. Şu an şaşkınlar ama yine de golünü atıyor bir A D M. Boş geçmiyor. Ve golünü atıyor.
Well, we can see it again here.
Arda.
Played.
Wirtz. Uzaktan golleri severiz. Wirtz.
Can he put it away?
Hocam. A D M geldi top. A D M iki. Şaka gibi. Arda arda iki gol. Ligin başında üç bir yenildiğimiz Galatasaray'a şu an kendi sahamızda iki tane attık on dakika içerisinde.
Their way, two nil. On into.
Polter de yorgun. Vida da yorgun.
And crossed in the direction of the back post. And the keeper had to react in an instant.
Aferin Vida.
Oh, and does he?
Haydi takım.
Wow, does he react? What a save that is.
Over it comes.
Çok yorgun oyuncularımız fakat Galatasaray karşı ilk gol buldular, artık yapmanız lazım.
Something to worry about here.
Yorgunluk dönecek adamlar.
And that is defending of the highest order.
Davinson bile artık koşamayacak hale geldi resmen. Oo, buna yorgunluğa rağmen koşuyor, aferin. Ha, gördüğünüz gibi Marka bile yetişebiliyor.
Promising attack this. And players waiting in the centre. Can he take the chance?
A D M etki yapar mı? Verdi. Verdi.
And the challenge crisp and clean.
Hocam. Aman biraz dikkatli oynayalım.
Feghouli. Could play it in. Giving them a different option by moving in field.
Vida çok iyi kayıyor ve golü engelliyor.
Well, he's given a corner, the referee. Keen to take it short here.
Haydi oğlum, yorgunsunuz biliyorum ama savaşmanız lazım.
Belhanda. Promising sequence.
Vida orada, Vida Falcao'ya.
Oh, he's given it. The referee says penalty. And an opportunity for them to pull one back here.
Vida orada Falcao'yu engellemeye çalıştı fakat penaltı veriyor.
Well, that could be his final rebuke, I think, and the referee's making that absolutely clear.
Hocam bence bir şey yok. Omuz pozisyonu inceleyelim. Vida'nın Falcao yaptığı pozisyon penaltı olarak değerlendiriyor fakat bence hiçbir şey yok.
I like that, Derek. Good refereeing. Nice and strong. Told the player exactly what he was thinking.
Anlayamadım bile. Efe Hoca doksan dokuz numarası da formasına girmiş ve sinirli. Falcao penaltısını gene aldı. Bakalım penaltı kaçırmaz. Geçen bize penaltı atmıştı. Bu sefer de penaltı atabilecek mi Falcao? Haydi Buffon, sana güveniyorum. Atabil ata kurtarabilirsin.
Goal!
Ama Falcao ters köşe doksan atıyor ve durum iki bir.
Taking aim from the spot and finding the target.
Ah be oğlum.
Well, as they block.
Haydi oğlum ya. Bizi zorlamayın. Bir tane penaltı bulursa bir daha.
Played into the centre.
Orada mükemmel. Fakat döneninde Ondak gol iki iki yapıyor.
Oh, a goal! The equaliser! They've completely changed the equation.
Yorgunuz. Diyecek bir lafımız yok.
Goals aplenty, two two.
Ferdi, hadi Ferdi bir şovunu yap ya.
Well, just one minute of time added on for stoppages here.
Son kalan canla bize şov yap. Ferdi, fakat bu da başarısız oluyor.
Possession one. Well, the conditions look pretty good for the counter-attack.
Haydi De Jong. altmış birlik bir sıradan iyi biri değildi ama denemek istedim.
Will it be sufficiently imaginative?
Başka çaremiz yok.
Can he put them in front?
De Jong pasını verdi.
And they'll regard that as a very disappointing...
Birisi doğru ama olmadı. Ama orada hata yapan niye aldı bu sefer?
And this situation could be dangerous. And good work to deny the chance.
Hatayı acımayacaklardı ama Buffon yeter artık diyor.
Can they forge ahead from this corner kick?
Haydi oğlum işine diyor.
Let's see. And firing it into the area. I'm a bit short with the clearance. And really closing him down here. This might be ideal for the counter.
Haydi Wirtz. Haydi Florian Wirtz diyeceğim de. Şu an koşamıyorum da.
Good technique displayed.
Pasını verdi Ferdi'ye. Ferdi verdi Uç Salih'e.
Kadioglu.
Salih. Salih verdi Fer Ferdi'ye. Ferdi Kadıoğlu olmadı.
Using all his defensive acumen.
Salih gol istiyor. Salih döndü.
Can they take the lead here?
Salih vurdu. Kaleci Muslera.
Well, not the easiest of saves, but you'd expect him to stop it.
Bu iki gol bizi kurtaramaz.
Corner kick forthcoming.
Daha çok gol ihtiyacımız var.
Over it comes.
Nihan vuramadı. Salih'in şuradan şuraya gidecek hali yok. Evde resmen masaj yaptırsın. Yorgunlukta ölüyor adam. Haydi Salih.
And a good-looking ball. Clears it away.
Gvardiol hatalı pas. Bir daha. Bir daha geri gidebilir misin? Normalde giderdi. Şu an çok yorgun.
Racing forward, trying to catch them out.
Şu an videoyu bayağı geri götürdüm. Çok yorgun.
Making excellent progress with the ball at his feet. Dangerous ball. Oh, he's given it.
Juanfran, bu da mı penaltı ya?
Penalty and an opportunity now for them to jump in front.
Bu da penaltı yeter artık ya. Maçta iki tane penaltı olmuş olacak.
A clear penalty and a yellow card to boot.
Falcao penaltıdan gol atacak o zaman. Ya penaltı olmasın ne olur ya. Ben tam duyamadım orada spikerin dediği şeyi. Penaltı olmasın ya.
And they're making a change.
Yine penaltı ya.
In it goes! A well-taken penalty.
Galatasaray iki gol iki golünü de penaltıdan buluyor ve bizi şu an üç iki mağlup ediyor.
three two it is. Who would have predicted that before a ball was kicked?
Yine mi olmadı be?
And that puts them in position.
Golü yiyeceğiz derken bir sürü gole maruz kaldık.
Not far away at all with the volley.
İkisi penaltı olsa da gene canımız yandı.
Well, to catch it like that, you've got to have really good technique and oh, so close.
Hani girmiş Falcao yerine.
Played into the centre of the box.
Ve Diagne golü bulacaktı az kalsın fakat sonuncu Buffon bunu izin vermiyor.
Nodded straight down the throat of the goalkeeper.
Haydi bastırın.
Right behind it.
Yok.
The only way you can score there goes either side of the keeper.
Hatalı pas. Garip anlar. Ve ardından yine bir korner.
Another corner. But he's gone short with it.
beş koşu vuruş olmuş, olmuş bu arada. Galatasaraylıların. Korkuyorum dokunmaya ya.
And pulled back.
Penaltı çalıyorlar.
And struggling to get the shot off.
Terrific block there.
Penaltı yapmak istemiyorum bir tane daha. Salih. Salih çok iyisin. De Jong. De Jong tek yorumlayan isimlerden biri.
Well, a successful intervention, winning the ball back.
Birse doğru pas verdi ama altmış birlik oyuncusunun pasından ne olur.
Oh, nice ball over the top to chase.
Haber geliyor. dört olmasın hocam. dört olmasın. Aferin var ya onun canını alsın.
Well, a touch off the defender last of all, so a corner.
Ya bu canla, bu yorgunlukla anca bu kadar olur zaten.
It's a short one.
Daha demek istemiyoruz.
And delivered towards the back post. Well, the post got in the way.
Direkt oldu. Niye o zaman uzaklaştır. Oradan bas Kutlu. Kutlu bas be oğlum ya.
Well, beaten easily here.
Bu pozisyonu basarsın ya. Oradan Niyanz bir daha uzaklaştırdı. De Jong.
Well, very close to the game being over and done there, but not to be.
Ferdi maç fazla etki göstermiyor çünkü çok yorgun.
There's still something in this game.
Hiçbir oyuncu göstermedi. Vida da dahil.
Surely! The keeper... Oh, the referee points to the spot.
Üçüncü penaltı mı?
Penalty. And opting for the lenient approach, the referee, rather than cautioning him.
Galatasaray'a üç tane penaltı verildi. Şaka mı bu üçüncü penaltı ya? Bari bunu kurtar Buffon. İkisini buraya attılar. Bu sefer nereye atacak? Bari onu bilin ya. Adam üçüncü penaltı ya. Üçüncü penaltı verdi abi. Bize de penaltı verin ya. Direkt bu sefer kaçtılar.
An awful moment from the spot. He's missed it spectacularly.
Bu sefer kaçtılar. Üçüncü penaltı kaçırsın bir zahmet ya.
Oh, I used to take...
Buna penaltı demek.
Teammate in support. A significant contribution by the goalkeeper to keep his team in it.
Yeah, he kept on his toes as well as a really good stop.
So the corner played into the box, and the keeper able to hold on to it.
Hayır bir de orada Buffon tutuyor. Son gücünü kullan. Çünkü gerçekten son dakikada senin gücüne ihtiyacımız var.
The referee has decided that two additional minutes are in order.
Son dakikada artık bir asist bulabilir miyiz?
Opportunity in the wide area.
Bir gol gelir mi Ferdi'den, bir asist gelir mi?
Trailing as they are, they're not likely to get too many opportunities left.
Çok yok Ferdi ortasını açtı. Bir vuruyor. Son dakika golü geldi. Ferdi açtı, bir vurdu. Ortalık yıkılıyor. Ferdi Kadıoğlu'nun asisti. Bu yorgun haliyle bastı. otuz metre kırk metre koştu ve asistini yaptı. Ve birisi mükemmel vuruşuyla.
Well, we can see it again here. What a lovely inviting cross into the danger area that was.
Görüyorsunuz son dakika golü geldi ve durum üç üç. Biz bu maçı hak ettik hoca.
But then there's still plenty to do from here.
Dar açıdan mükemmel vuruş.
Under all sorts of pressure from the defender, he just about keeps him at bay and finishes with aplomb.
Oh, diyecek bir şey yok. Son penaltılarını, üçüncü penaltılarını kaçırdılar.
Great goal.
Ve biz de onu karşılığında onlara son dakika golünü hediye ettik.
We have entered the final minute of normal time.
Evet, Galatasaray bu e, mücadelesini tebrik ediyoruz ve maçı beraberliğe hak ettik.
And that will do it. The final whistle is sound.
Durum üç üç. Alanyaspor çıldırıyor. Oo, bu sefer Taylan alabiliyoruz. Taylan Antalya transferini deneyelim. Ama öncelikle izin verirseniz hemen bir Taylan'ın e, değerine bakıp geliyorum. Evet, hemen, hemen bakıp geldim. bir nokta sekiz milyon değeri gösteriyor. Biz de garanti almak için ona iki beş yüz gibi bir şey teklif edelim. Sonra ileride pürüz çıkmasın. Fakat alamıyorum ya. Transferleri teklif edemiyorum, farkında mısınız? Ha, ben bir şeyi yanlış yapıyorum abi işte. Durun durun.
iki iki yüz böyle, ha şimdi oldu. iki iki yüz kırk kabul olur mu hocam? Ve kabul ettiler. Lütfen maaşımızda parası, paramız yetsin. Bir dakika hemen. Çok endişeliyim maaş konusunda. Pürüz çıkar diye. Ya, rotasyon alışmışsın da bizde gerçi tamam olabilir. Evet, yirmi üç K'da bir maaş gözüküyor. on da alırsak genç yıldızlar kim durabilir ki? Taylan ve Ferdi. İki arkadaş mükemmel bir şekilde ligi darmadağın edecekler. Size güveniyorum çocuklar. Güvenmeseydim almazdım size. Sizin yirmi üç falan gösteriyor şu an ama sana helal olsun diyoruz ve Taylan Antalya'da aldık. Mükemmel transferler yaptık. Son transferimizi de buraya aramıza katalım. Onu da hemen Siopis yerine altmış dokuz gen. Kendisine güveniyoruz. Gelişecek ona. İnanıyorum gelişeceğine. Onu da buraya koyduk. Ben bir de e, son kalan paramla bir yedek olur, bir, biri olur almaya çalışacağım. Mesela bu oyuncuyu kiralamayı deneyebilir miyiz? E, kiralamayı deneyeceğim Cherki'yi. O da potansiyeli genç bir yıldız. Ona kısa süreliğine. Gerçi şöyle yapalım. Seni şöyle bir yıl bir kiralayalım. Ama kısa süreli olsun ya. altı ay sen yedek olarak dur bizde. Belki sonra alırız. Maaş bölümünü yüzde elli yüzde elli yaparsak çok memnun olurum. Evet. Cherki'yi de kiralama gönderdik. Bakalım kabul edecek mi? Has yok. Neyse tamam. Bir de şöyle küçük kiralama denemeleri yapalım. Kiralamayı deneyelim, sonra ileride pişman olmayalım diye. Durum böyle. Transferler güzel oldu. Güzel bir bölüm oldu. Ve bence e, bu kötü oyuncular geldi işte altmışlık falan. Onlar yerine böyle genç yıldızlar doksan dört potansiyel elli yedi var şu ama gençlik onlar. Onları koyabiliriz. Yani oyuncu derinliği konusunda sıkıntı yaşamayız. Hemen şöyle bir ligi de bitirmek istiyorum sizlerle beraber. Ve Cherki kiralık olan olarak alındı. Cherki geldi. Cherki'yi aldık. Hayırlı olsun diyoruz. Kendisi de mükemmel bir isim. Genç yetenek. Valla çok yordu takım ya. sıfır sıfır bitti. Normal. Evet. Sizler o zaman son kez şöyle takımı gösterip e, veda etmek istiyorum. Wirtz genç potansiyeli yıldızımız. A D M'in potansiyeli aynı şekilde. Antalya'da aynı şekilde. Salih, Ferdi, Davidson gene satamadık. Gvardiol o da genç ve iki tecrübeli stoper. Sağ bekimiz zaten ortada. Buffon tecrübemiz. Yedeklerde stoper, e, stoper yedeğimiz M. Nianzou. Sonrasında Cherki. Kanatlarımızı koruyacak. Kanat ve M O yedeği olabilir. Bir santrafor çıkartabiliriz. Santrafor bunu koyabiliriz ya da santrafor altyapıdan çıkartabilirim ben. Uğraşacağım. Sol bek yedeğimiz var. M O yedeğimiz var.
Santrfor'da bir altyapıdan çıkardığımız anda güzel bir e, durum olacak diye düşünüyorum. Hepinize buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gayet güzel oldu. Güzel transfer yaptık ve üç büyüklerden de üç tane transfer yaptık. E, dediğim gibi hep herkesin gönlü olsun istedim. Ve takımımızı doksan üç beceri reytingiyle, menajer puanıyla bitirdik. Evet, bölümümüz şimdi bu kadar olsun. Sizlere buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bak- bakın. Hoşça kalın.